Evet, Perşembe akşamı 13. hafta gecenin son mücadelesi. Ballıkuyu City karşısında Kaya Gsm. Bu arada bir hata, Ozi araya girdi. Maç adeta golle başladı. Kaya Gsm 1-0 önde. Ozi çok iyi girdi araya. Evet, güzel bir mücadele bizi bekliyor. Mücadele dozu çok yüksek bir maç. Zirve takibinde olan iki ekip Ballıkuyu geçen haftaki mağlubiyeti unutturmak istiyor. Karşılarına da Kaya Gsm gibi önemli bir ekip var. Şimdi Doğukan. Uzun bir top Emre Yavaş'a doğru. Emre Yavaş Tekin'le mücadelesi, serbest vuruş kullanılacak. Emre Yavaş'a yapılan hareket faul. Evet, maçın başında savunmada büyük anlaşmazlık. Ballıkuyu'da Ozi araya girdi ve golü yaptı. Şimdi ikinci gol şansı olabilir. Emre Yavaş'la Cihan Azar topun başında. Hangisi vuracak? Cihan Azar. Cihan vurdu. Barajdan önüne şimdi İbrahim. Emrah'la mücadelesi, İbrahim kaptı topu. İbrahim pası. Burak. Burak oynadı. Davut Baran. Aradan bir top, İbrahim'le anlaşmazlık. Fakat son temas Kaptan Emrah'tan. Kadir Baran kullandı korneri. Çok yüksek bir top. Çok yüksek bir top. Doğukan oynadı. Cihan. Döndü Murat. Şimdi tekrar Doğukan. Önde baskı var Ballıkuyu'dan Doğukan. Uzun top. Emre Yavaş kendini unutturdu. Tekin izin vermedi. Ozi. O da bıraktı şimdi. Murat kullanacak taç atışı. Murat. Uzun bir top. Cihan. Cihan Azar döndü en geriye. Doğukan. Emrah var yanında. Tekrar Doğukan'a doğru. Doğukan hemen uzaklaştırdı. Şimdi Ozi. Son temas Ballıkuyu'dan Cihan. Uzun bir taç. Tekin araya girdi. Burak. Bıraktı. Davut Baran. Davut. Davut. Yerde kaldı ama Evet, faul. Şimdi İsko. İsko. Baskı var İsko'ya. Oynadı Tekin'le. Tekin. Önde baskı var Kaya GSM'den. Kadir Baran. Kadir kaybetme topu. Kadir bıraktı Tekin. Evet, riskli bölgede paslaşmalar. Kadir güzel hareket. Kadir baskı Ozi'den. Kadir çok soğukkanlı bir şekilde oynadı orada topu. Topu takımına kazandırdı. Daha doğrusu kaybettirmedi diyelim. Şimdi Bünyamin uzun top, Cihan Azar indirdi. Tekin Baran. Tekin kaybetmedi. Davut'a da pas oldu bu top. Şimdi Burak. Burak aradan pas düşüncesi ama taç atışı. Ballıkuyu'nun Kadir Baran. Oynadı Tekin. Tekin, Davut ortada aldı topu. Faulü de aldı. Dokan hemen başlattı. Burak araya girdi. Şimdi Ozi. Ozi kullandı taçı. Emre Yavaş'a doğru. Kadir Baran araya girdi. İsko. İsko baskı var. İsko kaybetmedi. Tekin. Tekin. Baskı yine Kaya GSM'den Tekin, güzel çalım. Davut aldı topu. Davut kaybetmedi. Ozi ama kapamadı bu topu. Şimdi Tekin. Tekin çıkarken hata geldi. Emre Yavaş aldı topu. Emre Yavaş. Emre Yavaş kaybetti İsko. Çizgide kritik müdahale. Bünyamin'in baskı var. Burak iyi kontrol gelmedi. Emre Yavaş'ın şutu yandan dışarıya. Bünyamin. Tekrar Kadir Baran. Kadir Baran baskı var. Kaybetmedi. Davut. Davut. Davut zor da olsa çıkarlar orada topu ama en geride Cihan Azar. Cihan. Cihan Azar harika sıyrıldı. Şimdi bıraktı. Ozi'nin şutu Kadir'den döndü. Atak devam edecek ama İsko girdi araya. İsko şimdi baskı, top kaybı. Kaya GSM adına. İsko. İsko bıraktı Kadir. Yanında Tekin ve Davut vardı. O oynadı Tekin'le. Tekin. Top hala kendisine Burak. Murat'ın müdahalesi, top oyun alanına Kadir. İyi noktaya İsko. İsko. Top hala kendisinde. İsko nefis top. İbrahim. İbrahim. Bugün partneri Mehmetcan yok. Burak top oyun alanında. Tekin. İsko'ya bıraktı. O da en geride Davut. Kadir Baran güzel paslaştı bu bölümde. Ballıkuyu İbrahim kendini çok iyi unutturdu ama Doğukan izin vermedi. İsko kullandı taçı İbrahim'e doğru. Murat kritik müdahale. İsko top oyun alanında kaldı. Cihan Azar. Cihan Azar atak devam ediyor. Tekin vurdu yandan dışarıya.
İsko kullanacak topun başında. İsko içeriye doğru sert bir orta. Kimse dokunamıyor bu topa. Emrah oynadı Doğukan'la tekrardan. Doğukan uzun bir top. Tekin yine müdahale yaptı ama Emrah'ta kaldı bu top. Emrah bıraktı. Şimdi en geride Cihan Azar. Güzel paslaşmalar ama araya giren isim Burak. Davut şimdi geçmedi pası. Davut güzel çalım. Burak iyi top. Cihan Azar yine tecrübesini konuşturdu bu topta. Burak kullandı taçı. En terse Kadir Baran. Kadir önünü açarsa tehlike. Top kaybı geldi Ozi ama top oyun alanında kalmadı.
Sakin beyler, geliyor geliyor.
Şimdi Kadir. Kadir döndü. İsko. İsko girdi topun dibine ama Murat müdahale yaptı. Emre Yavaş. Emre Yavaş çok iyi taşıyor. Emre Yavaş. Tekin'den kritik müdahale geldi. Şimdi top yine Kaya GSM'li oyuncularda diyecektim ki Burak girdi araya. Evet. Orta alanda nefis bir mücadele oluyor. Orta alan inanılmaz kalabalık. Ana baba günü top kapma savaşı dönüyor adeta. Burak şimdi kullandı taçı. Cihan Azar. Ozi nefis sıyrıldı. Ozi iyi taşıdı, bıraktı. Cihan Azar, Burak. İnanılmaz bir müdahale Burak'tan. Emre Yavaş golle burun buruna kalabilirdi ama Burak harika çeldi bu topu. Ozi kullandı korneri. Savunma girdi araya. Burak şimdi İbrahim'e doğru uzun bir top. İbrahim vurdu Doğukan. Ballıkuyu adına en net pozisyon. Doğukan izin vermedi. Şimdi korner kullanıldı. Emrah müdahale yaptı. Ozi önünde kaldı ama faul. Doğukan uzun bir top. Kaleci Bünyamin'e kadar geldi bu top. Emre Yavaş'ı düşündü ama şimdi Kadir Baran döndü terse. Tekin. Tekin güzel hareket. Tekin iyi bıraktı. İbrahim'le güzel paslaştı. Tekin girdi topun dibine. İbrahim'in önünde kaldı. İbrahim bıraktı. Burak. Burak çıkardı geri. İsko. İsko vurdu yandan dışarıya. İyi geldi yine Ballıkuyu. İsko'nun şutu yandan dışarıya. Murat oynadı Ozi. Hata var. İbrahim girdi araya ama Ozi hemen hatasını telafi etti. Murat döndü Cihan'a doğru ama araya giren isim İsko. Top oyun alanında kaldı. İsko kıran kırana bir mücadele var orada. Cihan Azar top çıkmadı. Cihan Azar nefis sıyrıldı. Cihan şimdi Bünyamin geldi. Top hala oyun alanında ama. Kadir Baran kritik müdahale Kadir'den.
Cihan kullanacak korneri. Cio girdi topun dibine. En arkaya Murat. Zayıf bir şut. Cihan'a doğru da gitti o top ama hiç beklemiyordu bu topu. Evet, Kadir Varan aldı topu. Pas verecek arkadaşını arıyor ama orta alanda bir boşluk var Ballıkuyu'da. Şimdi evet, Davut aldı topu. Davut dribling halinde İsko ile anlaşmazlık. Ozi. Taç atışı kullanılacak. Kullanıldı şimdi Engere Cio ama baskı var İbrahim'den. Tekrar taç atışı. Kaya GSM Oygur Klima'nın. Cio uzun bir taç. Kadir Baran yaptı müdahaleyi. Davut dengesini kaybetti ama top hala şimdi Ballıkuyu'daydı ama Kaptan Emre araya girme düşüncesi, taç atışı. Tekin kullandı taçı. İsko bıraktı. Burak. Burak top hala kendisinde. Burak İsko'ya doğru. İsko alamadı ama top Kadir'de kaldı. Burak güzel bıraktı. Davut Baran. Davut İbrahim'i düşündü ama yine anlaşmazlık. Gio. Gio İbrahim'in baskısı da vardı. Topu kaptı Ballıkuyulu oyuncular. İbrahim, Emrah'la mücadelesi. İbrahim sıyrıldı. Müdahale İbo'dan. Taç atışı Ballıkuyu'nun ama bir sakatlık anı. Evet, 2-1'lik Kaya GSM üstünlüğü var. İbrahim güzel bir gol attı. Şimdi Emre Yavaş. Müdahaleye rağmen nefis bıraktı Emre Yavaş. 3-1 yaptı durumu. Taç atışı Murat kullandı. Emrah'a doğru. Emrah, Emrah Kadir'le mücadelesi. Emrah'ın şutu üstten dışarıya. İsko. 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 Davut'tan bir koşu. Top Cihan Azar'da kaldı. Oynadı İbo'yla. İbo. İbo top hala kendisini. İbo geçti rakibini bıraktı Cihan Azar. Cihan Tekin'le mücadelesi. Oyun devam ediyor. Şimdi Emre Yavaş karşısında İbrahim var. İbrahim Emre Yavaş'ın müdahalesiyle evet. Topu iyi korudu. Avuta gitti.
Davut. Baskı var Ozi'den. Kadir Baran nefis sıyrıldı. Kadir bir ikincisi gelir mi ama hata geldi. Ozi vurdu yandan dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçtı.
Al geri, sen git geri. Sen geri git.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Başla hemen, İbo var, İbo var, Emrah var.
Şimdi uzun bir taç ama Bünyamin girdi araya. İsko. İsko güzel bıraktı. Burak. Burak Ozi izin vermedi. Taç atışı Ballıkuyu'nun. Kullandığı taçı Tekin, şimdi Kadir. Kadir yine baskı var. Döndü Bünyamin'e. Bünyamin döndü Kadir'e. Baskı var Kaya GSM'den. Hata gelir mi? Emre Yavaş girdi araya. Emre Yavaş. 4-1 yaptı. Önle baskı sonrası Emre Yavaş'ın golü. Şimdi Emrah güzel hareketlerle sıyrıldı. Ozi'ye verdi. Ozi içeriye çevirdi ama savunmada müdahale yapan isim Burak. Kritik müdahale. Ozi. Ozi girdi topun dibine Bünyamin. Davut. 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 İyi nokta. Tekin. Tekin bıraktı. Davut. Davut'un şutu Emrah. Kaptandan kritik müdahale. Taç atışı Ballıkuyu'nun. Evet, ilk yarıda 2 dakikalık uzatma süresi. Şimdi İsko kullandı. Davut. Davut. Davut döndü. İbrahim, özür diliyorum Burak. Şimdi tekrar Davut'a doğru. İyi kontrol gelmedi kaptandan. Murat. Şimdi pas hatası geldi. İbrahim'in önünde kaldı. İbrahim. İbrahim güzel vurdu. Köşeye doğru 4-2 yaptı takımını. İlk yarının son anlarını umutlandırdı. Evet, çok önemli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Topun başında Davut Baran var. Davut direkt kaleyi deneyebilir. Davut. Davut vurdu, gol geldi. Harika bir serbest vuruş, çok sert vurdu. İp gibi gitti top. 4-3 oldu. Ballıkuyu geri dönüyor.
Son temas Burak'tan. Korner, özür dilerim, taç atışı Kaya CSM'den Emre Yavaş'a doğru. Emre Yavaş. Bu sefer yapamadı o vuruşu. Bünyamin döndü Kadir. Kadir baskı ama kaybetme topu. Şimdi döndü terse Kaptan Davut. Oynadı Burak'a doğru, araya giren isim Cihan Azar. Ozi tekrar Cihan Azar. Cihan Azar. Cio attı. 5-3 yaptı durumu. Evet, İsko. İsko nefis çevirdi topun atağın yönünü. Burak'tan da harika top, Emrah son anda. Emrah'tan kritik müdahale geldi. Kadir izin vermedi Emre Yavaş'a. Avantaj devam avantaja bıraktı hakem. Şimdi İbrahim. İbrahim vurdu, yandan dışarıya gitti bu top. Uzaklardan bir şut. İbrahim kendisinin üçüncü, takımın dördüncü gole çok yaklaşmıştı. Dokan uzun bir top. İsko'da kaldı bu top. İbrahim, İbrahim. Ozi ile mücadelesi. Ozi iyi girdi araya. Emre Yavaş şimdi bir fake. Top kaleci Bünyamin'e kadar geldi. Bünyamin bıraktı. Tekin Baran. Ozi'nin müdahalesi var. Mert oynadı Emre Yavaş'la ama yine orta alanda top kayıpları. Son müdahale Kaya GSM'den, taç atışı Ballıkuyu'nun. Burak uzun kullandı yine. Seken top İsko'nun önüne kaldı. İsko önünü açma düşüncesi bıraktı İbrahim'e doğru. İbrahim, Emrah var önünde. Top oyun alanında kaldı. Cihan Azar. Cihan Azar hızla taşıdı topu. Tekin izin vermedi ama Mert'e doğru uzun top. İsabet yok. İsko. İsko çok soğukkanlı bir şekilde. İsko faul yok dedi hakem. Bıraktı ama Tekin. Tekin vurdu Dokan. Kadir şimdi Cihan Azar. Top kaybı geldi yine. Davut. Davut yerde kaldı. Cio harika sıyrıldı. Mert. Mert. Mert topla devam ediyor. Mert top hala kendisinde. Burak girdi araya. Burak. Burak. Burak ondan da bir top kaybı. Dokan yerden Emre Yavaş en geriye. Emrah düşüncesi ama İbrahim'in yaptığı hareket faul.
Evet hoca orada.
Ozi oynadı. Emrah müdahale. Burak'tan taç atışı. Tekrar Kaya GSM kullanacak. Ozi. Ozi uzun bir taç. Emre Yavaş'a doğru ama izin vermeyen isim Kadir. Şimdi Tekin'le hızlı hücum. Tekin vurdu Doğukan. Tekin taç. İbrahim vurdu, çıktı kafayı, isabet yok. Ballıkuyu beraberlik için yükleniyor. Fark 2. Emrah. Emrah faulü aldı. Gio anlaşmazlık. Davut kullandı taçı. İsko. İsko. İyi sıyrıldı rakibinden. İsko. Top hala kendisinde. Pas verecek arkadaşını arıyor. İsko. Şimdi kaldırdı kafasını. Nefis top Davut. Çok güzel kontrol geldi. Davut. Davut. Terse dönme düşüncesi olmadı. Davut. Emre Yavaş'la mücadelesi. Emre Yavaş'ta kal top. Emre Yavaş vurdu Bünyamin. Yine kritik kurtarış Bünyamin'den. İsko nefis hareket. İsko ikincisi faul. Evet, kullanıldı faul. Şimdi İsko oynadı. İbrahim. Döndü Burak. Yanında İsko vardı. O en tersi Davut'a. Davut'un şutu Doğukan. İki güzel hareket. Davut nefis vurdu. Doğukan harika çıkardı. İbrahim kullanacak korneri. İbrahim oynadı İsko'yla. İsko. İsko. İsko top hala kendisinde bıraktı. Kadir. Kadir, Emre Yavaş girdi araya. Emre Yavaş iyi geçti. Emre Yavaş 2-1 Ozi vurdu. Gol geldi. Emre Yavaş harika getirdi topu. Ozi boş kaleye yuvarladı. 6-3 oldu. İsko. İsko ortada Tekin'e nefis top. Tekin. İbrahim'den koşu var. Tekin İbrahim'e doğru. Emrah girdi araya. Şimdi Murat. Top Davut'ta kaldı. Davut. Davut nefis sıyrıldı rakibinden. Davut top oyun alanında. Davut. Davut pas verecek arkadaşını arıyor. Kadir'i gördü. Kadir. Kadir şutu üstten dışarıya. Güzel düşündü. Top üstten dışarıya gitti. Doğukan hemen başlattı. Mert. Mert yerde kaldı. Zemin azizliğine uğradı. Bomboş pozisyonda ama ayağa kaydı.
Kadir. Kadir. İsko. İsko. İsko kaybetmedi. Top hala kendisinde. İsko bıraktı Davut'a doğru. Güzel top. Davut. Davut. Davut vurdu. Üstten dışarıya gitti bu top. Yine etkili geldi Ballıkuyu. Sonuç yok. Doğukan. İyi top. Ozi'ye doğru. Ozi baskı var. Taç atışı Kaya GSM'in. Gio. Ozi. Ozi baskı var Ballıkuyu'dan. Şimdi Doğukan. Uzun bir top. Kadir Baran girdi araya. Kadir. Baskı var. Döndü kaleci Bünyamin'e. Tekrar Kadir. Kadir iyi nokta. Davut Baran etkili geldi. Ballıkuyu Davut aradan güzel düşündü ama savunma yine izin vermedi. İbrahim'e doğru İbrahim vurdu, kafa vuruşu. Kaleci Doğukan'da kaldı. Emre Yavaş. Emre Yavaş nefis hareket, top ama Tekin'de kaldı devamında. Tekin. Tekin. Tekin topla dribling halinde ama müdahale Murat'tan. İsko, İsko iyi aldı önüne. İsko, İsko önünü açma düşüncesi, şutu yine Murat. Kritik müdahale Murat'tan. Şimdi Mert'e doğru bir top. Mert Cihan'a bıraktı topu. Cihan Azar, Burak, Kadir. Son temas Kadir'den. Şimdi taç kullanıldı. Mert harika bir rövaşata yine olmadı. Bünyamin başlattı. Burak geride büyük boşluk var. Burak kendi denedi. İsabet yok. O da istediğini bulamadı bugün. Cihan oynadı Doğukan. Döndü Murat'a. Murat. Uzun top Davut. Gol geldi. Şans anı Davut'tan seken top filelerle buluştu Ballıkuyu adına. İsko. İsko girdi topun dibine. İbrahim'e doğru, İbrahim'in kafa vuruşu Doğukan. İnanılmaz bir pozisyon. Doğukan izin vermedi. Belki de puanı alabilir bu kurtarışla Doğukan takım adına. Şimdi geride büyük boşluk. Emre Yavaş vurdu, yandan dışarıya gitti. İnanılmaz anlar mücadelenin sonunda. Bünyamin uzun top İbrahim'e doğru. Emrah seken top Davut. Davut Cihan Azar'la mücadelesi. Cihan korner, özür diliyorum, taç. Davut. Davut taç atışı kullanıldı. İsko. İsko izin vermeyen isim Emre Yavaş. Davut yine uzun taç. İbrahim'e doğru. Emrah'ın kontrolünde avuta gitti. Hakem 3 dakika uzatmayı gösterdi. Evet. 3 dakika daha devam edecek bu maç. 3 dakikada ne geri dönüşler gördük. Bakalım Ballıkuyu en azından bir puan için geri dönebilecek mi? 6-4'lük Kaya GSM üstün.
Dokan. Dokan. Uzun top. Out'a gitti yine. Şimdi bakalım. Son artık birkaç dakika. Ballıkuyu için son şanslar. Gerçekten her iki takım da çok iyi mücadele etti. İzleyen herkese keyif verdiler. Kıran kırana bir mücadele ama centilmenlik çerçevesindeydi. İsko şimdi Ozi'nin müdahalesi, taç atışı. Ballıkuyu'nun kullandı. Tekin. Tekin. İbrahim var yanında. Tekin. Açı bulamadı. Döndü. Kadir'e. Kadir. Kadir. İbrahim'e doğru nefis top. İbrahim dokunamadı bu topa. Dokan. Dokan. Emre Yavaş'a doğru. Bünyamin. Tekin. Tekin. Cihan Azar var karşısında. Tekin'in pası isabetli. Burak iyi top. Davut Baran. Davut vurdu. İnanılmaz bir gol kaçtı. Önce direkt sonra Doğukan. Burak kullandı korneri. Top direkt dışarı gitti. Ballıkuyu için dramatik bir son. Gerçekten her iki takım da bugün çok istekliydi. Çok hak ettiler ama bir tek kazanan çıkacak. Bakalım Ballıkuyu en azından bir puan alabilir mi? İsko şimdi iyi getirdi. İsko'nun şutu Emrah. Emre Yavaş bıraktı. Ozi. Ozi yanında Mert var. Öbür taraftan Gio geldi. Cihan Azar. Cihan Azar. Cihan Azar. Top hala kendisine çıkardı. Mert vurdu Bünyamin. Bünyamin izin vermedi. Ozi kullandı taçı. Emre Yavaş'a doğru. Emre Yavaş dokunamadı. Son anlar nefes kesiyor. Karşılıklı pozisyonlar. Ballıkuyu yüklendikçe yükleniyor. Bakalım Tekin şimdi Ozi. Kritik müdahale Ozi'den. Davut. Davut top hala kendisinde. Davut pas verecek. Bünyamin var. Bir tek Bünyamin. Bünyamin hata geldi. Ve hakem bu harika maçı bitirdi. Her iki takımı da canı gönülden tebrik ediyoruz. 3 puan alan isim Kaya Gsm. Her iki takım da terinin son damlasına kadar, kanının son damlasına kadar centilmenlik çerçevesinde nefis mücadele etti. Fakat tek bir kazanan oldu. Kaya Gsm bugün 3 puan aldı.